26 Haziran'da şans yıldızı Yengeç'e girdi. Şans yıldızı Jüpiter. Ve sanırım Jüpiter en çok birkaç burç haricinde Başak Burcu'nu çok iyi etkileyecek. Bana göre Jüpiter'den dolayı bu ayın en şanslı burcu Başak diyebilirim. Bu ay bir ideallerini, bir isteklerini gerçekleştirecekler. Yalnız bu bir işbirliğiyle olacak. İşbirliğiyle büyüme, işbirliği yaparak daha büyük çapta işler başarma adına çok güzel adımlar atacaklar. Bunun üzerine çok kişilerle de görüşmeler yapacaklar. Güzel bir atağa geçme için iyi bir dönem, iyi bir ay olacak ve seslerini duyuracaklar. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu ay büyük başarı, büyük girişim ve arkası sonucu güzel gelişen girişimler için çok iyi bir ay. Değerlendirsinler. Başak Burcu'nun bu ay dikkat etmesi gereken tek nokta kendisi ve yakınlarının biraz acele hareket etmesi, trafik, yollar gibi konularda biraz dikkat etmesi lazım. Sakarlıklara dikkat etmeleri lazım. Bir de yani varsa bir tansiyon gibi problemi olan Başaklar buna dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü aniden rahatsızlık belirleyebilir. Hareketli bir aydalar, hareket akabinde heyecan getirebilir. Bundan dolayı ani gelişebilecek rahatsızlıklara, sağlık sorununa dikkat etsinler. Ama genel itibariyle harika bir ay onlar için ve aşk bakımından çok sürpriz ve güzel bir ay. Aşk kapılarını her an çalabilir ve hiç akıllarında yokken bu aydan itibaren evlilik planı yapabilirler.